20 Ekim 2000 tarihinde yüzlerce siyasi tutsak F tipi hücre sistemine ve tecrite karşı protesto etmek için ölüm oruçlarına başladı. O dönemin Adalet Bakanı devletin şefkatli eli diyerek, hayata dönüş operasyonu diyerek aslında devletin katleden ama yaşamları karartan bir operasyondu. Bu operasyonda 30 devrimci tutsak yaşamını kaybetti, 237 tutsak da yaralandı. Bu katliamda yaşamını yitiren tutsaklara, devrimcilere anıyorum. Katliamı yapanları da lanetliyorum. Yine Koçgiri, Dersim, Sivas gibi 19 Aralık 1978'de Maraş'ta Alevilere karşı bir katliam organize edildi. Devletin gözetiminde sivil faşist güçler tarafından yapılmış bu katliamda yaşamını yitirenleri saygıyla anıyorum ve bu katliamı gerçekleştiren, seyirci kalan devletin aklında lanet diyorum. İnsan hayatını bu kadar ucuz, katliamların bu kadar yoğun yaşadığı bir ülkede doğa katliamları da aynı şekilde devam etmektedir. 15 yıllık AKP iktidarı enerji, tarım, çevre ve güvenlik politikalarından dolayı ormanın ekosistemini, su havzalarını, dağlar, doğa ve kültür değerlerini ekonomik ve siyasal çıkarları için yok etmektedir. Geldiğimiz noktada yüzyıllardır doğayla uyum içinde yaşayan halklara ait sosyal, ekonomik ve kültürel değerler devletin bu politikalarından dolayı ciddi bir yıkımı yaşamıştır. Sayın milletvekilleri, bugünkü iktidar 90'lı yıllardaki uygulamaları devreye koymuş, bölgede ormanları güvenlik gerekçesiyle, batıda ise yandaş sermaye için rant alanlarına çevirmek için sistematik bir şekilde yakıp talan etmiştir. Yine özel güvenlik bölgeleri ilan edilerek baraj ve HES yapımı ile halkın doğal yaşam alanları yok edilerek köylerin ve meraların terk edilmesine zorlanmıştır. 90'lı yılların savaş stratejisinin bir parçası olan orman ve köyleri yakmak, AKP iktidarın 2015 yılının ikinci yarısından başlamak üzere Dersim, Diyarbakır, Bingöl, Mardin, Siirt ve Hakkari başta olmak üzere tüm bölge illeri kapsayacak şekilde sistematik olarak devreye konuldu ve binlerce dönüm alan, doğal yaşam alanı yok edildi. Yine bölge illerinde sistematik bir şekilde çıkartılan orman yangınları sonucu binlerce hektarlık alan yok edilirken Orman ve Su İşleri Bakanlığı ve bünyesinde bulunan il müdürlüklerinin resmi sitesinde bu illerdeki orman yangınları yer almamıştır. Kürdün dilini, kimliğini, her şeyini inkar eden bu zihniyet aynı zamanda doğasını da inkar etmiştir.
Biliyorsunuz geçen sene ve bu yıl Dersim bir bütün yakılırken kendisine bağlı yerel mülki amirler, yereldeki kurumlar yangını söndürmezken, bu yangına müdahale etmezken kendi web sitesinde iki cümle kadar bile değer vermezken ama bütçe isteniliyor. Yine bölge illerinde sistematik bir şekilde çıkarılan orman yangınları sonucu binlerce hektarla beraber canlı da yok edilmiştir. Sadece 2017 yılının Temmuz ayından itibaren güvenlik adı altında kolluk kuvvetlerinin açtığı ateş ve kobra helikopterlerin bombalaması sonucu Dersim merkezi, Pülümür, Hozat, Nazimiye, Çemişgezek, Ovacık ilçeleri, ormanlık alanları, meraları, kutsal mekanları ve mezarlıkları kapsayan yangınlar Ekim ayına kadar sürdü ve binlerce hektar doğal yaşam alanı kül oldu. Orman yangınlarının çıkarıldığı birkaç bölge hariç diğer bölgede gönüllülerin ve halkın kendisini bu yangınlara müdahale etmesine güvenlik güçleri tarafından ateş açılmıştır ve yasaklanmıştır. Vermiş olduğumuz bir soru önergesinde Bakan Erol'un verdiği cevap şuydu. Türkiye genelinde 24 adet yangın söndürme helikopteri bulunduğu, gerekirse gerek görüldüğü takdirde bu helikopterlerin bütün bölgelere gönderebileceğini cevabını vermişti. Ancak bırakın yangın söndürmeyi, batıda yangın söndüren helikopter ama bölgede yangın çıkaran araç haline dönmüştür. Sayın milletvekilleri, Dersim halkı geçimini sağlamak için arıcılık, hayvancılık, bağ bahçe ve tarım yapmaktadır. 870 aile arıcılık, 900 aile ise küçükbaş hayvancılık yapmak için yaylalara çıkmaktadır. Ormanlık alanlarda kolluk kuvvetlerinin çıkardığı yangın aynı zamanda bölge halkının ekonomik faaliyetlerini de bitirmiştir. Bu halkı üretimden düşürüp sadaka kültürü ile kendisine bağlamaktı. Geçen gün sarayda valiye AKP Genel Başkanı tarafından plaket verildi. Plaket vermesinin nedeni ise Türkiye'de en çok istihdamın sağlandığı yer Dersim. Binlerce insanı üretimsiz bırakacaksınız. 100 kişilik bir atölye kuracaksınız ve buna istihdam diyeceksiniz. Ve bununla övüneceksiniz, yetmedi bir de madalya takacaksınız. 90'lı yıllarda boşaltılan 2000'li yıllara kadar geriye dönüşü 2000 yılından sonra dönüşü sağlanan köylere ilişkin de o bölgelerde yangın çıkarılarak geri dönüşlerin önüne geçilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hükümetin enerji ve kalkınma adı altında yapmış olduğu baraj HES projeleri ile insanlık tarihi ve kültürü de yok edilmektedir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sadece Dersim il sınırları içinde güvenlik amaçlı 27 baraj HES bulunmaktadır. Bu baraj ve HES projelerinden bazılarının nizam imar planı bulunmadığı gibi kaçak inşa edilmiştir. Dersim'de yapılan ve yapımı planlanan baraj ve HES projeleriyle Dersim merkezin ilçeleri ile merkezin bağı koparılmak, Dersim halkının vadi üzerindeki bulunan kutsal mekanları sultan sular altında bırakılmak istenmektedir. 1937-38'de bilinçli, planlı, programlı olarak hayata geçirilen soykırım, bugün ise güvenlik amaçlı ve yapılması planlanan baraj ve HES projeleriyle, orman yangınlarıyla yandaşlarına madencilik ruhsatı verilerek, özel güvenlik bölgeleri ilan edilerek, ekolojik tahribat yaratılarak halkın doğal yaşamları ve ekonomik faaliyetleri elinden alınmak istenmiştir. Bununla beraber 37-38 soykırımda tam olarak yapılmayan bugün yapılmak istenmektedir. Yani Dersim'i insansızlaştırmak, kendi deyimleriyle çıban başında kurtulmak istemişlerdir. Sayın milletvekilleri, kültürel ve ekolojik bir soykırımla karşı karşıyayız. Doğu ve Batı kültürlerinin izlerini günümüze kadar taşıyan 12 bin yıldır sürekli insan yaşadığı Hasankeyf antik kent ve çevresinde Dicle Nehri ekonomik ömrü 50 yıl kadar olan bir barajdan dolayı böyle bir tarih sular altında bırakılmak istenmektedir.